Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. on sekiz Ocak iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosu Sağlık Bakanımız Doktor Fahrettin Koca'nın sosyal medya hesaplarından yayınlandı. Bizler de sizlere tabloyu anlatabilmek için kameralar karşısına geçtik. Koronavirüs tablosunu açıklamadan önce bugün kaç kişiye toplam koronavirüs aşısı yapılmış onları göstermek istiyorum arkadaşlar. Bugün sekiz yüz yirmi dokuz bin on bir koronavirüs aşısı yapılmış toplamda. Geçelim bakalım bugün koronavirüs tablosunda neler olmuş. Bugün yüz elli bir bin üç yüz kırk iki vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmış. Bu testler içerisinden beş bin sekiz yüz altmış iki koronavirüsü pozitif vakamız görülmüş. Düne göre düşmüş durumda vaka sayısı. yedi yüz kırk dokuz da koronavirüs hastası görülmüş. Düne göre düşüşte hasta sayısı. Vefat sayısı ise yüz altmış beşten yüz altmış dörde düşmüş. Düşüş devam ediyor vefat sayısında. İyileşen sayısı ise düş, düşmüş düne göre. Bugünkü verimiz yedi bin dokuz yüz beş kişi iyileşti. Ayrıca iyileşen sayısı ile vaka sayısı arasında iki bine yakın fark var. Devam edelim. Haftalık verilerimiz yenilenmiş arkadaşlar. Hastalarımızda zatürre oranı dediğim gibi yüzde dört virgül beşti geçen hafta. Bu hafta yüzde beş virgül bire yükselmiş. Bu iyi bir gelişme. Yatak doluluk oranımız ise yüzde kırk beş virgül beş olarak kalmış. yüzde kırkın pardon yüzde ellinin altında. Erişkin yoğun bakım doluluk, doluluk oranımız ise yüzde altmışın altına düşmüş. yüzde elli dokuz virgül sekiz. Ventilatör doluluk oranımız, yani solunum cihazına bağlı olan hastalarımızın oranı ise yüzde otuz bir virgül ikiye düşmüş durumda. Ortalama temaslı tespit süremiz ise sekiz saat olarak kalmış. Filyasyon oranımız ise aynı şekilde yüzde doksan dokuz nokta dokuz olarak kalmış. Ağır koronavirüsü hasta sayımızın düşmesi devam ediyor arkadaşlar. Bugünkü verimiz iki bin yüz seksen üç ağır iki bin yüz seksen üç ağır koronavirüsü hastamız var. iki bin sınırına gelmiş durumda. Toplam verilere geldiğimizde ise bugüne kadar yirmi yedi milyon beş yüz yirmi üç bin dört yüz yirmi üç koronavirüs testi yapılmış Türkiye'de on bir Mart'tan bu yana. Bu testler içerisinden iki milyon üç yüz doksan iki bin dokuz yüz altmış üç pozitif koronavirüslü vatandaşımız görülmüş. Koronavirüs vakası görülmüş. iki milyon üç yüz doksan iki bin dokuz yüz altmış üç koronavirüsü vatandaşlarımızdan yirmi dört bin yüz altmış bir vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Vefat sayımız yirmi dört binin üzerine çıkmış durumda. İyileşen koronavirüsü sayımız ise iki milyon iki yüz yetmiş bin yedi yüz altmış dokuz olarak belirlendi.
Ayrıca iyileşen sayımız ile toplam vaka sayısı arasındaki fark ise yüz yirmi üç bine yakın durumda arkadaşlar. yüz yirmi iki bin tam desek daha doğru olur. Evet arkadaşlar, tedbirlere uymaya devam edelim. Sosyal mesafemizi bir buçuk metre olarak ayarlayalım. Maskemizi ağzımız ve burnumuz tamamen kapanacak şekilde takalım. Hijyen ve temizlik kurallarına dikkat edelim. Dışarıya zorunlu olmadığımız sürece çıkmayalım. Çıktığımızda ise kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak duralım. Unutmayın, dışarıda virüs, evde hayat var. En güvenli yeriniz kendi evinizdir. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar, sizlerden özür dileyerek aktif vaka sayısını söylemeyi unuttum. Aktif vaka sayısı düşmüş durumda. yüz binin altına nihayet düştü. Düne göre iki bine yak, iki binden fazla düşmüş durumda. Bugünkü verimiz doksan sekiz bin otuz üç. Evet arkadaşlar, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.